Merhaba arkadaşlar, doksan beş model E iki yüz M yüz on bir motor. Aracın şimdi klimasını açacağım. Klima açınca aracın gaz devri düşüyor. Bunun sebebini öğrenmek istiyorum. Araç şu an vereceğim arkadaşlar. Tüp var benzinde. İşte aracın, evet, çevirdim tuşu bir. Basınca devir düşüyor. beşe düşüyor. beşin, beşin bir tık üstünde yani şu an. Gaz veriyorum mesela. Bak araba neredeyse istop edecek gibi oluyor. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Bir ustaya gittim. Usta dedi ki bu dedi çok normal dedi. Yani ben de aklı e, bana normal gelmiyor. Koskoca e, dünyaya araç üreten Mercedes yani e, bu devri düşük bu şekilde, yani doksan beş yılında da olsa bunu bu şekilde piyasaya sürmemesi lazım. Yani ustaya inanasım gelmedi açıkçası. Yani mutlaka bu gaz devrinin e, düşmemesi lazım yani benim fikrimce. E, bunu iyi bilen ustalar var. Hususi bu yüz yirmi dört kasaya gönül veren arkadaşlar var. Mesela Yozgat'tan Erkan Uslu Kılıç diye bir arkadaş var. Onlar biliyordur muhtemelen bunun sebebini. Hmm, bir de Olgun Özbakır diye bir arkadaş var. O da iyi biliyor ama hani yorum yazar mı bilmiyorum. Veyahut da daha başka bilen ustalarımız varsa. Benim de aklıma gelen ilk soru aracın boğaz kelebeği diye düşünüyorum. Tabii sizin fikirlerinizi de bekliyorum. Şimdiden vereceğiniz cevaplar için, olacağınız yardımlar için teşekkür ederim.